Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalımdan herkese e, sevgiler, saygılar. Herkese e, yeni yılın sağlık, afiyet, esenlikler getirmesi dileğiyle ülkemizin ekonomi alanında, enflasyon alanında iyi geçeceği bir yıl olur inşallah. Tabii ki ülkemizin, borsamızın ana e, faktörlerinden birisi de, ana oyuncularından birisi de yabancı sermayedir. Yabancı sermaye olur ise borsamız hareketlenir. Yabancı sermaye çekilirse de borsamızda gerilemeler olur. Savaş e, olayları şu bu derken yabancı sermaye haline borsamızdan da biraz uzaklaştı. Ama borsamıza girecek Arap sermayelerinin biz iki bin yirmi dört yılında daha fazla olacağı kanaatindeyiz. E, bunlar gerek Katar olsun, gerek diğer Arap ülkeleri, Birleşik Arap Emirlikleri, bunlar genellikle ülkemizdeki enerji hisselerine, yeşil enerji hisselerine değişebilir, dönüştürülebilir enerji hisselerine e, ilgi duyan sermayeler. Peki bunlardan hangisi önümüze, gözümüze çarpıyor? Benim enerji hisseleri içerisinde en fazla e, sizlere tavsiye edebileceğimiz, tabii kanalımızda kesinlikle alsatı tavsiyesi vermiyoruz, takip amaçlı tavsiye edebileceğimiz C V Enerji. C V Enerji şu an e, iki yüz yetmiş birlerde yukarılardan geldi ama ben altı yüzleri aşacağı kanaatindeyim. Yani iki katını aşacağı kanaatindeyim. iki bin yirmi dört yılı içerisinde çok da güzel e, hareketlilikleri olacağı gözüküyor. gözüküyor. E, yatırımları var. Bak, bakabilirsiniz hani güneş enerji santrallerinde e, birçok yerlerde e, C V Enerji'de de e, görebilirsiniz. Yani ileriye dönük enerji hisseleri içerisinde güzel bir hisse. Johnse'yi soranlar var. Johnsus Enerji'yi soranlar var. F K'sı bayağı yüksek gözüküyor Johnse'nin ama fiyat olarak fazla bir ucuz gözükmüyor. Hani F K'sının pahalı olmasına rağmen Johnse beş T L'lerde şu an dokuz T L'lerden düştü. Neredeyse yüzde elli düştü. Onun için Johnse de buralardan toplanabilir. Hocam demiş, e, Arabistan kralı yatırımı çekecek mi demiş. Tabii bu futbol krizi oldu. E, Suudi Arabistan'daki olaylarda onu söylüyor kardeşimiz de. Fenerbahçe Galatasaray işte poster olayı falan derken çekildi ama tabii ki kral e, bunların bir spek-, spekülasyon hareketler olduğunu biz e, Recep Tayyip Erdoğan'la beraber e, ülkemiz arasındaki ilişkileri bu söylentilere e, mahal vermeden ilerleteceğiz dedi. Yani şimdi orada e, Ali Koç'un, ya bunlar canlı yayında söylenmez ama biz de Türkiye'de yaşayan insanlarız. Ali Koç büyük ihtimal babasını aramıştır. Rahmi Koç'u aramıştır. Rahmi Koç'u aramıştır. Rahmi Koç, İnan Koç, Galatasaray'ın enişteleri, Galatasaray'ın başındaki e, kral İnan Kıraç enişteleri. Babası Rahmi Koç'u aramıştır. İnan Kıraç başkanı aramıştır. Demiştir takımlar çek.
Şu an Koç'un en büyük başlarında olan baba adamlar, ağa adamlar İnan Kıraç, Rahmi Koç. Rahmi Koç Fenerbahçe çektirmiştir. Eniştesi ne aramıştır Ali Koç? Hani İnan Kıraç da Galatasaray'ı çektirmiştir. Tabii bunlar büyük e, olaylar değil aslında etkileyebilecek. Biz Atatürk'ün askerleriyiz arkadaşlar. Ali Koç'un, Rahmi Koç'un, İnan Koç'un piyonları değiliz. Ülkemizde Ali Koç'un, Rahmi Koç'un veya İnan Kıraç'ın Koç ailesinin piyonları değil. Biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal ne diyor? Ee, benim görmek demek, yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim düşüncelerimi hissediyorsanız, anlıyorsanız bu kafidir diyor. Hani Atatürk'ün posterine çıkmak yahut da e, Arabistan'da Atatürk tişörtüne dolaşmak, bunlar Atatürk'ün fikirlerini yaymaz veya ülkemizden Atatürk'ün düşüncelerini silmez. Ülkemiz olarak, ekonomik olarak ne kadar ilerlersek e, o zaman Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri oluruz. İnan Kıraç'ın, Rahmi Koç'un, Ali Koç'un piyonları değildir bu ülke. İnanın ki e, o, o kadar büyük bir kriz olmayacak. E, ben Cumhurbaşkanlığında Kral Salman'la birlikte yakın bir zamanda poz vereceği kanaatindeyim. Zaten Kral Salman da açıklamalar yaptı. Aramızdaki ilişkileri kimse bulamaz dedi. Neyse yani bunlar borsamızı kesinlikle etkilemez. Geçelim bunları. Bilgin Alpar, Bion Enerji e, bilançolarına rağmen düştü demiş. Bion gerçekten halka arz olduğundan itibaren fazla bir hareketlilikler yapmadı ama otuzlara kadar hareketlilikler yapar. Orta vadede beklerseniz kanalımızda kesinlikle alsat tavsiyeleri vermiyoruz. Uzun vade hisseler veriyoruz canlı yayınlarımızda. Kısa vadeli vermek istediğimiz hisseleri WhatsApp grubumuzda veriyoruz. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut değerli kardeşlerim. Açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaramdan e, iletişime geçip WhatsApp grubuma üye olup günlük haftalık hisseleri hafta içi her sabah verdiğimiz hisseleri takip edebilirsiniz. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir açıklamalar kısmında e, mevcut arkadaşlar. Naten orta ve uzun vadede demiş. Uzun vadede Naten'i de alabilirsiniz. Enerji hisselerinde iki bin yirmi dört yıl içerisinde çok güzel hareketlilikler bekliyorum. Gerek C V Enerji'de gerek Naten'de, S N'de değişebilir, yenilebilir enerjiler içerisinde. Buna B O N'de dahil arkadaşlar. Bu hafta ne alıyoruz abim demiş Muhammed Karakaş. Uzun vade hisseler veriyoruz canlı yayında. Ama WhatsApp grubuma beklerim Muhammed Karakuş, Karakaş kardeşim. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. Hafta içi her sabah hisseler veriyoruz WhatsApp grubunda. Oradan iletişime geçerseniz WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. WhatsApp grubunda da hafta içi her sabah hisseler veriyorum. Herkese tekrardan iki bin yirmi dört yılının iyilik, güzellik, esenlik, borsamız açısından da bol kazançlar bek-, bek-, beklemenizin karşılığını inşallah iki bin yirmi dört yılında alırız.
Neden? Çünkü her ne kadar e, yaz aylarında borsamızda bir hareketlilik olmuş, sekiz bin beş yüzlere kadar çıkmışsa da tekrar geriledi ve ben bu hareketlerin daha borsamızdaki enflasyon farkını kapattığı konusunda değilim. on bin altı yüzleri göreceğiz. Daha da on bin altı yüzlerden sonra iki bin yirmi dört yıl içerisinde on bir binleri görebiliriz. Bakın iki bin yirmi dört yıl içerisinde geçen seneye iki bin yirmi üç oranla çok daha büyük hareketlilikler olacak. Çok daha güzel karlar olacak. Bizleri takip etmeye devam edin. Güzel hisseler vereceğiz arkadaşlar. Kanalımızı takip edin. Abone olmayan kardeşlerimize önerin. Beğenilere basın ve inşallah hep beraber güzel hisselere devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. iki bin yirmi dört yılının sağlık, sıhhat ve afiyetle geçmesi dileğiyle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.